Merhaba. Şimdi size Satıcı Performans Paneli'nin satış sekmesini göstereceğim. Panelin bir diğer sekmesi olan satış kısmında sayfanın yukarısında sizi bir filtre sistemi karşılıyor olacak. Burada tarih aralığı seçebilirsiniz. Tarih aralığı seçmediğiniz zamanda ise size son 6 aylık verileriniz gösterilecektir. Tarih aralığını seçtiğinizde ise yıl, ay, ana kategori, alt kategori gibi kırılımlara inebilirsiniz. Burada ilgili kırılımdaki toplam satış tutarınızı ve kaç adet satışa istinaden bu tutarı elde ettiğinizi, onaylanan satış tutarınızı ve iptal iadeden dolayı kaç liralık cironun size döndüğünü görebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde aylık, haftalık, günlük ve saatlik kırılımda satışlarınızın iadelerini, kargo bekleyen durumda olup olmadıklarını, onaylandıklarını veya onay beklediklerini bu charttan takip edebilirsiniz. Buradaki trend hiçbir tarih seçmediğiniz zaman takvimdeki zaman dilimini baz alacaktır. Eğer burada aylık, haftalık, günlük ve saatlik birimleri seçerseniz de seçtiğiniz birime göre chart oluşturulur. Sağ tarafta ise en alt kırılıma kadar ürün sayılarınızı kırıp işlemleri statülerine göre takip edebileceğiniz bir alan sunulur. En iyi 10 alt kategori dağılımı ise satış adedi cinsinden sol taraftan takip edilebilir. Sağ tarafta bulunan grafikte ise bu dağılımın satış tutarı cinsinden bir pie chart üzerine oturtulmuş hali sunulmaktadır. Bu chart'ı okumak istersek total cironun 22.7'si spor ayakkabıdan, 22.9'u kolye saatten, 16.6'sı tırmanış batonu ürün gruplarından gelmiş diyebiliriz. Bir alt kısımda ise yukarıda seçtiğimiz filtrelere bağlı kalarak sipariş tarihi, siparişin statüsü, satış kodu, onay statüsü, ana kategori gibi ihtiyaç duyduğunuz tüm veriyi izleyebilirsiniz. Son 30 gün içerisinde en fazla olumlu yorum alan 100 ürününüzü olumlu yorum sayısı, ürün ID'si, title ve cinsi üzerinden izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde birlikte kargo sekmesini inceleyeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.